Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte e, gerçek hayattaki kombinlerimizi yapacağız ablamla birlikte.
Uzun zamandır e, video gelmiyordu. Farkındayız.
Ama uzun video, yani kısa video atıyorduk hep. Ben atıyordum.
Bir arada bırak e, biraz e, ama neyse boşverin ya.
Geçelim o zaman videoya.
Geçelim evet. Normalde biz bu videonun e, konforlusunu çekmiştik, yani daha güzelini çekmiştik ama Efe sağ olsun atmamış videoyu.
Ne? Eee atladı.
E, benim hesabımdan çekmemiz lazım çünkü Efe'nin hesabında biraz şey ama.
Eee. Ben ben fakir değilim. Üstüme basılmıyor.
Ama Efe'de o kıyafetler yok fazla.
Atlet don takımı var bende. De basılmıyor, bak oldu. Benim basılmıyor.
Şimdi nasıl yapacağız bilmiyorum.
Ha, bastım.
Ben kendi şeyimi yapacağım gerçek hayatta.
Ben ne yapayım o zaman? Başlıyoruz.
Şimdi başlıyorum.
En son göstereceğiz. Yüzüm nasıl lan benim? Neyse böyle yapak. Yüzüm nasıl lan benim?
Sen yüzünü öyle mi Efe ya?
Nasıl benim yüzüm?
Bakayım Efe. Ee, Efe'nin yüzü nasıl biliyor musunuz? Yok lan.
Tam böyle iyi.
Öyle.
Ne yüzüm niye bu kadar küçük lan?
Benim yüzüm de böyle yani. Onun kirpikli hali. Yani var ya onun kirpikli hali.
Ha.
Neyse en son göstereceğim zaten. Benim bir kere ben böyle yürümüyorum mal gibi. Yani havalı yürümüyorum.
Bazen böyle yürüdüm oluyor benim.
Ben şöyle yürürüm genelde. Tabii göstereceğim az sonra.
Oha be, o ne? Tabii göstereyim. Benim saçım böyle. Benim saçım nasıl lan?
Bakayım. Şuna benziyor senin saçın.
Şu güzel.
Efe hayır, bunun aynısı bu arada. Bir de bandaj tak. Aynısı.
Ama şu bandajsız hali şu an benim saçım. Bu bandajsız hali. Ama benim saçım böyle kal.
Ama bu kadar da kısa değil senin saçın şimdi. Böyle.
Böyle tam böyle. Şu kadar da da şey değil yani, böyle seyrek değil.
Evet.
Seyrek ne bilmiyorum onu da.
Benim üstümde sweat var ya. Bende yok ki sweat. Yani
Evet, bende kazak var, arkamda da bir şey yazıyor. Ama öyle bir kazak yok.
sweat'im gri ama gri sweat yok burada.
Ben şunu yap şöyle. Şöyle bir sivit yap.
Sıfır benziyor mu?
<laughs> Sıfır benzesin.
Üstünde mavi yazıyor bir dakika sweat'in.
Mavi. Şunu yap. Şu çok güzel. Şu olur.
O ne oğlum? Benim şey gri gri. Sesim gelmiyor ya, ben biraz bağırayım.
Bar.
Bakar. Benim benimki yok. Benimki yok.
Seninki bakayım. Şuna bir.
<laughs> Oha, benim yok uzun mu gerizekalı?
<laughs> Ama uzun değil.
Bu.
Aa bak evet. Benimki o olabilir.
Ama bu sıfır benzeme. Kollar öyle değil. Böyle değil senin kolların. Ay kolların ne?
Şu olabilir belki seninkine benzer.
Aa.
Arkasında da bir şey yazıyor.
Hayır öyle arkasında R yazıyor.
Seninkinin arkasında ne yazıyor?
Jordan.
Hı.
Ama uzun kollu benim. Şöyle olabilir. Bu ne oğlum beyaz?
Efe bak senin benimki böyle olacak.
O ne?
Hiç benzemiyor ya.
O bende yok o. Nasıl? Ay bu ne lan böyle? Karlar Kraliçesi. Ay Karlar Prensi Efe. Sıfır benzeme.
Böyle olacak. Altında şey var.
Ya ben bulamadım ya. Ya dün giydiğini yapayım. Gün, gün gömlek falan giymiştim ya, onu yapayım.
Aa doğru.
Dün giydiğimi yapayım.
Üstünde beyaz tişört vardı.
Beyaz tişört bu mu beyaz?
Oğlum bu ne lan? Direkt bembeyaz bir de gömlekli beyaz tişört yok mu?
<laughs> Bu var. Oy atlet don takımı ya uyumlu. Bu var.
Hı?
<laughs> Sıfır benzeme. Yok öyle bir şey.
Şu mesela şunun gibi ama bunun yani mesela bu ama içindeki beyaz olsaydı.
O ebesinin bu ne? Hayır onlar bok gibi. Şu iyi bak. Bu iyi. Ay pardon. Rampı değil lan şu iyi bak.
Tam olsun. Benim altında neydi lan bunun adı?
Ee, pantolon.
Hayır. Oğlum bu pantolon mu?
Bu bak seninki bu cepli. Benimki de cepli lan.
Tam da benim öyle pantolonum yok.
Benim var bu böyle ama bok gibi oldu bunun uyumu. Ama benim şöyle bir tane kazağım var.
Mecbur bunu giyeceğim.
Şey forma olsa. Şöyle bir tane benim forma.
Başıma hiçbir şey yok yani.
O sırada hiçbir şey takmayan ablam. <laughs> Başına. Ya aa bak ana abla sen şu siveti giyebilirdin bak bu sivet tam olurdu.
Uy, aynısı lan.
Aynısı.
Yani bir tık değil.
Ya oğlum bu ne lan bu kombin ne lan böyle? Tezgah lan bu. Ben hala üstümü bulamadım. Tamam benimki bu oldu. Aa abla biz ben niye bunu görmedim?
Oha lan.
Ben niye bunu görmedim?
Benziyor.
Oha ben bunu görmemişim.
Ayakkabım beyaz Nike'ye en çok benzeyen bu beyaz Nike'ye.
Benimki turunculu falan. Benimki hangisi olacak?
Dur bir dakika. Şu da olabilir belki. Benim. Ama yok, bu daha çok benziyor. Ama böyle çok kötü oldu ya.
Ben daha donlardayım. Tamam bunu da geçecek. Ee, kafama ben ne takıyorum? Hiçbir şey.
Saçını da takmıyorsun. Hiçbir şey takmıyorsun.
Ama sokamıyor.
Yani ben genelde telefon gezdiriyorum yanımda.
Ama sokamıyor.
Arkamda telefon. Benimki bitti ya.
Nasıl bitti?
Tenim biraz esmer bir saniye.
Benimki de esmer galiba.
Efe tenin senin esmer, benimki beyaz mı?
Seninki beyaz evet. Sen o kremleri sürmesen beyaz değil senin tenin. Allah Allah, adam, adam dokuz tane krem öldürüyor. Kremlerle ben de yaparım aynısını. Eldiven giymiyorum. Ayakkabı giymiyorum.
Şöyle de Suriyeli oluyorum.
<laughs> Suriyeli kızlar.
Neyse böyle.
Ay ben kız mıyım lan? Kendime kız dedim.
Efe bakayım senin buna.
Turuncu.
Efe şuna benziyor senin ayakkabın.
Hakikaten buna benziyor, çok benziyor. Ama benim bağcığı yok.
Olmasın.
Bu. Bu tam benziyor bak abla. Bak.
İyi bırak Efe.
Tam tutturdum.
Deminkini giy ya.
Tamam bunu giyeyim. Bitmedi daha benimki. Gözlük. <laughs> Gözlük. Bak buna benziyor.
Aa, ona benziyor valla.
Burun takmıyorum. Ay burun takmıyorum. Özür. Ağız takmıyorum. Ay ya bunun adı neydi ya? Şu kara bandı takmıyorum.
Karabandı bak bak.
Ay, göz, maske takmıyorum.
Maske.
Kara bandı.
Çanta taktım. Çantan var mı lan?
Var. Bu. Bok suyu var içinde.
Ha ben. <laughs>
Bu.
O ne ya? Senin böyle çantan mı var?
Senin de bu mu var Allah Allah.
Hadi tamam bitti sanırım. Ama esmersin biraz.
Abi ben, ben beyazım ben.
Tabii.
Tabii ben şuyum. Ben beyazım. Ben buyum. Senin bu kadar beyaz.
Arkadaşlar Efe'nin esmerliğini görseniz.
Böyle değil lan, Suriyeli çocuklara dönüyor.
Oha abart böyle.
Abart seninki o zaman şöyle. Kanka Suriyeli çocuk.
Efe kör müsün? Bak yan yana getir elini. Bu mu bu mu? Bu tabii ki.
Ya geri zekalı sen seçiyorsun bu tabii ki. Tamam ben oluşturdum kombinimi.
E biz aynı tane olduk o zaman.
Zaten aynısınız geri zekalı sen o kremleri sürmesen aynıyız.
Allah.
Allah'ım ya Rabbim bu ne?
<laughs> Allah'ım yarabbim. Bir de upuzun reklam çıkıyor ya.
Allah'ım. Ay dondu lan telefon.
Video giderse.
Gitti galiba. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, gitmemiş. Arkadaşlar reklamı gördüyseniz özür. Kapatamadım. Video bozuldu. İyi.
Neyse.
Videoyu bozduk.
Şimdi kendimi tanıtacağım. Yani tabii ki de buna benzemiyorum ben yani ama.
Zaten buna benzemiyor.
Şimdi
Bu ne oğlum? Soytarı kral.
şey e, biraz aşırı kötü oldu ama.
Yaramaz maskot. Oh my god.
Şimdi nasıl biliyor musun? Efe ilk önce sen kendini söyle. Mesela ben söyleyeyim ya da sen şimdi bilmezsin.
Benim...
<laughs> Bak şimdi. Saçımı şey yaptım. Toka var saçımda.
Aa, benim saçım böyle değil ama benim saçım bu renk değil.
Neyse ne.
Neyse ne, boş ver, tamam. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir enerji?
Kahverengi işte. Efe'nin saçı.
Tek tek gidiyorum bütün ya.
Dur arkadaş.
Hadi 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 tanıt.
Bu arada ismini değiştirdim, farkında mısın? Hadi lan, kendimi tanıtacağım.
Ya tanıt ya o zaman. Üf, ben seni bekliyorum.
Seni görmüyorum ama.
Fotoğraf çekelim. <laughs>
Ha, şimdi arkadaşlar saçımda mor şey toka var. Moda olan vardı ya böyle kıskaçlı. Tak tak ediyor. Moda olan.
Ablamı gösteriyoruz.
Ondan vardı. Ama o tokadan olmadığı <laughs> dolayı.
Mor lan o. Mavi lan o.
Mor.
Mavi oğlum o.
Neyse işte böyle saçım tokamı böyle e, bağlamıştım.
Senin ben gözlerini.
Bu saç gibi aynı. Ama kıvırcık değildi bu kadar. Evet, bir kendimi gösteriyorum.
Ben Piper oldum.
Üstümde sweatshirt vardı. E, şu anda da var.
Snapchat. Snapchat'im ben. Ya konuşamıyorum.
Sweat. Neydi lan adı?
Snap.
Sweat.
<laughs> Snap.
E, üstünde mavi yazıyor, gri. Ama şu an öyle bir olmadığı için böyle bir şey.
iki bin yirmi dört yazıyor. Arkanda bir şey yazmıyor ki senin. Bende o yok. Uy. Uy.
Tamam işte altında da şey var. Cepli oluyor yani. Neydi oğlum onun adı? Eşortman. Cepli eşortman gibi.
Şu.
Ama böyle güzel olanlardan. Altında da Nike ayakkabı vardı. Beyaz böyle benim kombinim. Bir de küpem vardı böyle. Şimdi Efe anlatsın.
Benim saçım kahverengi. Ben bandajım yok ama. E, ondan sonra e, sivitim, sivitim yok lan benim, kazağım var. Ama kazağım gri.
Altında beyaz tişört, üstünde de bir tane gömlek vardı.
Ama benim, benim şu anki üstümde değil, dün giydiğimde. Şu anki üstümde bir tane kazak var böyle gri. Ama onu bulamadım tabii. Oğlum o ne lan öyle?
Ne?
Atom bombası uçuyor lan havada. Oha o ne? Oha.
Neyse ne.
Yok ne uçuyor orada? Evet, e, ondan sonra ben başka neyi anlatayım? Pantolonum ablamınki gibi sivit. Ayakkabım turuncu.
Sivit ne oğlum?
Bak bana konuşturmayı unuttunuz ya. Neydi bunun adı? Eşofman.
Heh.
Evet, ablam uyuyor. E, ondan sonra ayak, ayakkabım böyle değil. Biraz daha turunculu var. Bu kadar. Bir de şu kulaklık. Kulak değil ama saat, saat bulamadım.
Evet.
Saat bulamadım, o yüzden bunu, bu hiçbir şey takmadım o yüzden koluma.
Akıllı saat.
Vardı o yok ama.
Evet böyle. Şimdi benim elimde genelde telefon oluyor. Şimdi buradan telefon bulacağız.
Hi, bulçuk.
Buldum. Ee, telefon bulamadığımız için bunu aldım elime.
Benim telefonumda tabletim yok.
Kılıfım mor.
Kılıfım mor değil mavi o, geri zekalı.
Efe kör müsün ya?
Ha bak benim elimde de bu var.
O ne?
Atom bombası.
O ne? Oha. Efe hadi ya, telefon vardı senin elinde.
E benim telefonum yok.
Lan senin telefonun yoktu o gün.
Hangi gün?
Dün. Getirmemiştin, evdeydi.
Hayır hayır aşağıdaydı.
Telefon yok arkada.
Ha ben telefon olarak şunu kullanalım.
Kılıfım hangi renk? Yeşil.
Kılıfım yeşil galiba.
Bunu turuncu değil de yeşil de yap.
Yeşil ya, yeşil, turuncu değil. Ama ben de yengeç buldum, ne yapalım. Arkadaşlar çok uzadı ya video.
Tam başka ne vardı lan? Gerçek hayatta. Gerçek hayattaki danslarımızı gösteriyorum.
Dostlar. Du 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 du.
Evet o var. Sonra ne var? Başka. Şu var. Bu var. Zıplamayı hiç sevmem gerçekten.
Nereden zıplıyorsun lan sen?
Zıplamıyor.
Vurma lan ayağını.
Ezan okunuyor.
Aa, arkadaşlar bir durduralım. Evet arkadaşlar ezan bitti. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacağım. Arabam. Arabam. He, arabam Dacia sürüyor çıkıyor.
Uhu, fotoğraf almam lazım. Gerçek, gerçek hayattaki gibi.
Ya enayi yere indi. Arabam. Bakın arkadaşlar. Ablamı uçuruma atlayacağız. Lan ablam niye uçmadı? Abi ben uçunca o da uçabiliyor.
Ya of, baga soktun ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim.
Gelmeyelim.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlarıma bakalım. Ya oğlum bu adam nasıl değişmiş? Aa çok gerçekten lan Venüs. Abi ben buna arkadaşlık atmam lazım buna. Uy benim buna arkadaşlık atmam lazım arkadaşlar. Gerçek.
Efe tamam hadi artık. Ee, video bayağı uzadı.
Kaç dakika oldu? on dört. Hadi arkadaşlar bu kadar da hadi görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.